Mutluluk kanalını takip edin.
Evet, hazırız.
Evet.
Hoş geldin kardeşim.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Aslında çok iyi değilim. Çoğun ısrarlarına dayanamadım. Biliyorsun biraz rahatsızlığım var.
Evet, arkadaş en iyi kanal arkadaşının kanalıdır mottosuyla <laughs> YouTube'a girdi.
Şimdi şöyle bir şey, yoğun programım arasında mutluluk, öyle diyeceğim ben, Mutluluk kanalının bu davetine geri çeviremedim.
Evet. Evet.
Sessiz kalamadım. Buradan öncelikle Mutluluk kanalının sevenlerinden sesim için özür diliyorum. Nasıl? Profesör.
Güzel. Bir de şey, yani uzun süre konuşma yapmışsın da buraya gelmişsin gibi sanki sürekli sempozyum sempozyum.
Oğlum biz çalış. Yoğun, yoğun programım dedim. Fark ettin herhalde.
Evet, fark ettim.
O dipnotları lütfen vurgulamayalım ki aynı zamanda kitlemizin zekası da ortaya çıksın.
Kaşesi de yüksek. Bu iki gevrek iki boyoza ikna ettim.
Bir diyelim.
<laughs> Doğru, birini ben yedim.
<laughs> Evet, çok gündeme dair, gündemsiz programı gibi bir isimle açılış yapalım dedi arkadaşımız ama ben gündeme dair konuşacağım bugün.
Evet.
Çok özel açıklamalarım var. Dünkü açıklamalardan sonra, malum jelibon açıklamalarından sonra biliyorsunuz jelibon rezervleriyle ilgili.
Çok aslında vakıf değilim.
Aa, gündemi, ah be.
Bir küçük açarsanız belki
Melih Gökçek bir açıklama yaptı.
hani ne olmuş olayda çıkıp YouTube'a gidip başka hesaplardan falan konuyu anlamasınlar buradan.
Türkiye'de jelibon rezervleri varmış yerin altında. <laughs> Gerçek bir açıklama bu.
Hani çocuklar yer ya. Jelibon. Ha, jelibon. Ha, jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon
Yani gerçek derken ciddi bir açıklama. Ve ben de
Kesin grafikte göstermiştir.
arka arkaya jelibonlar varmış. Arka arkaya böyle. İstif. Benim de çok özel konuya dair açıklamalarım var.
Kolaya da bayılırım. Kolalısını çok severim yani.
Ayıcıklı, kolalı, ekşili, tatlı, neyse artık o detayları vermedi. Tamamen hani gizli bilgiler çünkü bunlar biliyorsun yeraltı kaynakları ile ilgili bilgi.
Dış minnaklar tabii bu konu iyiymiş.
Ben de işte üstü kapalı olarak bazı rezervlerimizle ilgili bilgilerimi paylaşacağım. O da Mutluluk kanalına özel. Bunlar aslında Amerika'nın peşinde olduğu bilgiler. O malum aileler de var biliyorsunuz.
Sağ olun hocam. 4 aile.
4 aile, evet, ismini zikretmeyelim. Onlar da bu işin peşinde. İstiyorsan başlayayım açıklamalarımı.
Tabii tabii. Yani çok merak ediyorum şu an. Ben de çok merak ediyorum yani.
Şimdi öncelikle Ege bölgesinde kendi yöremizden rezervle ilgili bilgi vereyim. Kimsenin bilmediği, bilip de söyleyemediği bir rezervimiz var. Tam yer vermeyeceğim. Tekrar söyleyeyim, ülkemi de korumak istiyorum.
Hocam hayatınız bu konuda tehlikeye girmesin biliyorsunuz o konuda. Hani uçururlar yani.
Ya ben kendimi düşünüyorum. Ben artık kendimi düşünmüyorum. Bu noktada ben kendimden vazgeçtim.
<laughs> Evet.
Kıyı Ege diyelim. Tam yer vermeyelim.
Evet.
Kıyı Ege'de arkadaşlar çokomik rezervleri var.
Şaka yapıyorsun.
Büyük oranda, miktarda çokomik.
Yok hocam yok şaka yapıyorsun.
Hem de bunlar böyle kutu kutu. Şey de değil, tane de değil. Ama bunların biliyorsunuz ne kadar derinlikte olduğu da önemli. Çokomik çok derindeyse daha kıymetli.
Ama hocam bakın bunlar çok ciddi iddialar. Eğer bu doğruysa Ülker'de kartlar yeniden dağıtılır yani.
Son derece doğru.
Çok kişinin kellesi gidecek.
Ülker, Eti, onları dinlesin, dikkatli dinlesin. Başka geçeyim mi?
Tamam hocam merakla.
Dediğim gibi çok böyle nokta atışı yerler vermeyeceğim. Giderler orada tahribat yaparlar, doğayı tahrip ederler. Bir de Karadeniz bölgesinden bir rezervimiz var. Çikilop.
Yok. Şaka.
Çikilop rezervlerimiz var Karadeniz bölgesinde. O da yine böyle ortalama bir yer vereyim. O da nerede diyeyim size? Orta Karadeniz diyeyim. Orta Karadeniz'de. Ama o yüzeye çok yakın olduğu için maliyetsiz çıkarılabilir. Ve ülkenin çikilop ihtiyacını 100 yıl karşılar.
Şaka yapıyorsun hocam. Bunlar bakın çok ciddi iddialar.
Son derece ciddi olabilir. Hiç anlamsız, önemsiz gelen iddialar olabilir. Ama çok önemsiz de olabilir.
Yok, çok önemli hocam.
Bazı insan çikilopa şimdi değer verip vermeyen kitle ama benim için önemli.
Çikilop diyorsun yani.
Ülkem için de önemli. Son açıklamamı da yapayım bu konuyla ilgili. Daha fazla aslında bende bir harita var. Dedemden kalma.
Evet hocam.
Haritanın son, hani daha çok var bilgi bu konuda ama ben tabii kısıtlı bilgi paylaşayım. Bir de Ağrı Dağı eteklerinde. Bu biraz şey oldu. Fazla net bir konum oldu ama artık bunu da söyleyeyim.
Evet evet.
Cornetto rezervleri ve Magnum.
Şaka.
Magnum zekisin.
Ağrı soğuk. Hocam.
Evet ama bu biraz daha derin. Cornetto'lar üstte. Biliyorsun.
Bakkal dolabı gibi yani.
Aynen, Magnum pahalı olduğu için hemen ulaşılamasın diye Magnumlar derinde. Hani çocuk alır götürür falan açar yani.
Evet.
O mantıkla düşünürsen buradan da tabii ki yetkililer alması gereken bilgiyi almıştır. Magnum için biraz çaba vermek gerekiyor ama Magnum'un da bademlisi. Biliyorsun bademli Magnum zaten derinde olması gerekiyor. Bademlerin tazeliğini koruması için. Onun için de
Şu an aşırı mantıklı geldi. Özellikle bademle yaptığınız bağlantı beni yakaladı yani şu an.
Cornetto, işte bu Amerika bu işin neresinde onu ben de bilmiyorum ama özellikle bu dört ailenin Magnum ve Cornetto iddialarıyla ilgili ağzının sulandığı kesin. Bunları özel cihazlarla tespit etmiş durumdalar uydudan. Ha, bir jelibon ses getirdiyse ülkedeki jelibon rezervi, bence bunlar çok daha fazla ses getirmeli. Tabii ki buradan başkanın açıklamaları kıymetsizdir demiyorum ama benim iddialarım da ciddiye alınmalı. Buradan yetkililere.
Bizi izleyen 100 kişiye sesleniyoruz.
Kaç kişi kitlemiz bu arada? 100 kişi mi?
<laughs> 100 kişi o kalkma yani büyüyeceğiz inşallah.
Bu videonun ben ses getireceğini de düşünüyorum. Kanalına da bir ekstra katkı sunacaktır.
Evet evet hocam bir küçük bize katkınız olsun.
Çünkü bu zamana kadar benim gözlemlediğim bir videolarda işte bir 6 dakika kahve demliyorsunuz, 15 dakika menemen yapıyorsunuz.
Hı hı.
O noktada bir heyecan noktasında bir sıkıntı var.
Yani evet.
Ben biraz onu yükselttiğimizi düşünüyorum. Yani sonuçta
Yok ya önemli değil hocam. Burada sizin açıklamalarınıza tabii odaklıyız. Hani konuşursam ortalık karışır diyordunuz.
hiç demedim öyle bir şey. Yalan söylemeyin.
<laughs>
Yani saçmalamayın.
Evet. Sağ olun hocam.
Öyle bir şey demedim.
Benim kanalımda beni bozmanız.
Ben hayatta ülkemi tehdit etmem. Beni tanısın buradan Mutluluk kanalı izleyicileri.
Ama hep söylüyorsunuz devlet farklı, hükümet farklı. Yani siz de bu herhalde konunun devlet.
İşte ben burada zaten kimseyi eleştirmiyorum. Burada benim kaygım dış mihrakların bu enerjimizi, işte madenimiz neyse bunu ele geçirip bizi fakirleştirmesi.
Hocam ben mihrakta kaldım. Bunun doğru telaffuzunu bir kez daha.
Mihrak.
Çünkü
Rak.
Rak.
Kanal kapatacağız şimdi, hiç gerek yok. Şimdi hocam başka konu. <laughs> Bu dört aile dediniz.
Çift R'li.
Dört aile.
Bu dört ailenin Allah belasını versin. Öncelikle onu söyleyeyim. Ne geliyorsa onlar. Bela okumayı sevmem.
Evet.
Ama okudum.
God damn it diyorsun yani onlar.
Yani bunlar kötü insanlar Onur. Senin benim gibi değiller. Kötüler yani. Kötülükle besleniyorlar.
Ailenin hani biraz daha detay bilmiyorum tabii, şimdi hayatınızda riske girmesin.
Neşeli Günler miydi? Bir film var, izledin mi?
Evet.
Orada kötü bir aile var. Yani kötü aile değil mi? İyi bir aile var. Bir de onlara böyle kötülük yapan zengin o film değil mi o?
Ha, evet. Evet.
O adam gibi düşün işte. Böyle çocukları kendi öyle dört tane şerefsiz aile düşün.
Bunun gibi dört tane aile yeter zaten hocam yani.
Her biri birbirinden şerefsiz. O yüzden buradan tekrar yetkililere sesleneyim. Yetkililer kanalını izliyor mu acaba?
<laughs> Bilmiyorum.
En yetkili mesela kim?
En yetkili işte tapuda çalışan bir arkadaşım.
<laughs> Oo.
<laughs> Tabii hani.
O da önemli. Tapu da önemli. Sonuçta buralar devlet malı.
Tabii.
Tapusu da devlette.
Evet.
O belki sesimizi duyurur.
Ama hocam yani çok bunlar gerçekten ciddi iddialar beni de çok şaşırttı. Yani ilginç.
Ya ben zaman zaman
Ve yoksulluk içindeyiz biliyor musun? Şu imkanlar var.
tabii şurada şimdi çocuklara çikilop dağıtsan, çokomik dağıtsan.
Evet. Yani çok
Yani bunlar önemli şeyler. Çocukları bırakın siz. Şimdi bir çokomik olsa. <laughs> Bu arada bir saniye.
hayır demem.
Buradan şey de yürüyor. Çokomik ne o? Kanala destek atıyorlar ya böyle.
Ha, reklam alalım diyorsun. Yani tabii hocam şimdi onlar, ben daha çok iddiaların derinliğiyle ilgiliyim.
Aa evet ya. Çikilop üretilmiyor mu acaba?
Yani bu 2023'e kadar bunları herhalde çıkartamıyoruz.
Ha bir de öyle bir yasak değil mi?
Ve bir de, <laughs> evet 2023'e kadar dokunamıyoruz ama.
Evet. Seneye iş. Ama bunlar Çikilop, Çokomik ve Magnum Cornetto'yu kapsıyor mu? Bunu da arşivlerden araştırıp bulmak lazım.
Evet.
Arşivlere bakmak lazım.
Evet. Haftaya da Hilber Hortaylı'yı çağıracağız ama artık ona sorarız yani, o bilir tarihçi.
Valla beni kimseyle de mukayese etmezsen sevinirim. Yani ben böyle bilim insanı kimliğimle değil burada, vatansever kimliğimle oturuyorum.
Tabii hocam. Evet hocam, konuşursam ortalık karışır dediniz. Gerçekten videomuzun ikinci kısmı yok şu an. Ulaşamıyorum. Samsung da bu işin içinde bence.
Yani bu büyük aileler dedik, Samsung da büyük bir ailedir diye düşünüyorum.
Doğru. Hayır, özür dilerim.
Onların şeyi var.
<laughs> Kendi gaklamamı silerim sonra.
Daha küçük çapta olanları var. Kısa Samsung. Çok net, şaka falan değil bu ha.
Evet.
Sigara leştir.
Güzel. Evet, İlim İrfan Yuvası hocamız. Bir kahve demle de gırtlağımızı yıkıyor. Çıkışıyla.
Yani ne kadar avam konuşmalar bunlar. Böyle bir şey demedim ben.
Hocam bırakın, kameralar kapalıyken
Gırtlağımızı yıkayalım dedim.
<laughs> diksiyonuna dikkat.
Gırtlağımızı yıkayak demedim.
<laughs> Su kaynamıştır. Ben gidip suyu alıp geleyim.
Videonun en çok ilgi görecek olan kısmı yine şu an onu çekiyorum. Onur Barata yaklaşık 10 dakika kahve demleyecek.
Evet.
Ve bunun gerçekten izlendiğini düşünüyor.
Hocam gırtlağımızı yıkayak demedin mi? Sana yapıyorum ya. Buraları gerekirse keser atarım mesela hani.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi son derece özenli bir ortam.
Beybaba. Kurgusu da var. Kahve reklamı yapıyor muyuz? Bu bir marka mı demlediğimiz kahve?
Oh. Hayır canım. Ne alakası var?
Aa evet, hiç reklam değilmiş.
Ne alakası var gerçekten?
Bunlardan para alıyor musunuz Onur Bey?
Hayır hocam, hiç işim olmaz yani.
Kahve veriyorlar mı?
Hiç işim olmaz.
Niye gösteriyoruz o zaman ya?
Hayır göstermiyorum. Normal rutin böyle demli.
Tamam.
Ölçmedim ama.
Şu benim son derece zekice bardağımın uçmasını engelleme olayımı gösterebilir misin? Bakın.
Evet hocam.
Kampçılara buradan gösterelim. Bardağınız uçmayacak böyle yaparsanız.
Bardağınız uçmasın istiyorsanız. Başlık olarak bunu atıyormuş.
Bu çantada neler var?
Çanta hocam benim kahvedeki <laughs> çok saçma sapan bir şey çıkmasın diye bir önden bakayım dedim hocam.
Ben de onun için tedirgin oldum biraz.
Evet işte bardaklarım, öğütücüm, ölçeğim, su bardaklarım.
Gerçekten ölçüyle mi yapıyoruz peki? Göz kararı yapıyoruzdur artık bu.
Normalde ölçü ama şu an göz kararı yaptım hocam. Sizle ilgili kıstasım şu: asla az koyma.
Böyle,
<laughs> Yani malzemeden çaldı demesin, bir ay bundan bahsetmesin.
evet.
O yüzden fazla fazla koydum. Yeter ki acı olmuş de yani kahvesi bol olmuş de. Su alıp geliyorum.
Şöyle bir de endamınızı çekelim. Hey maşallah ya. Vallahi.
<laughs>
Analar neler doğuruyor arkadaşlar.
Oh kolum. Yok orada şey varmış da. Yok orada rezerv varmış da çikilopmuş da. Abi bilim adamıyım diye geliyorsun. Yaptığın açıklamalara bak yani. Yok abi ya böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey olamaz. Ağrı'da kornet şeyi varmış. Sular hazır hocam.
Sağ ol, sağ ol. Eline sağlık.
Kahvenizi demleyeceğim şimdi. Gerçekten bizi aydınlattınız bugün.
Kahve verenlerin çok olsun.
Evet hemen ilk dökümü de hocam. Burası çok mühimdir.
Bir saniye onun açısını ayarlayayım ben. Heh. Bunu uzatırsın sen. Aynı şeyi yapıştır yapıştır 3 dakika döküyormuş gibi.
<laughs>
Ben bunu izledikten sonra direkt zaten hacetimi gidermeye gidiyorum.
Tamam hocam. Şimdi sohbetimizin bir kısmı kesildi. Onu tekrar sizden rica edeceğiz. Gerçekten bugün bizi aydınlattınız. Yani hocam
Kıymetli buluyor musun anlattıklarımı?
ne bayılıyorum. Yani kimse izlemesin. Şu sohbetten aldığım zevk. Şu.
Yalnız çok ters zaman işte sesim çok kötü. Aslında biliyorsun Haluk Bilginer'le Genco Erkal arası bir tınısı var sesimin.
Evet.
Size ya evet diyorum ya, yani ters zamana denk geldi yoksa
Evet ama tok bir sesiniz var hocam. Ama biz dediğim gibi sesinizden çok verdiğiniz bilgilerle, yani çünkü açık.
mikrofonum açık mı mikrofonum? Ha.
<laughs> Açık kahretsin, açık evet. <laughs> Ama yani şunun gibisiniz. Bir 50 yılda 60 yılda edindiğiniz o muhteşem bilgileri biz şu an gölgenizde gerçekten serinledik. Yani o şu verdiğiniz bilgiler.
Yani anlatın gölgesinde serinleyelim diyorsunuz.
<laughs> Evet hocam.
Teşekkür ederim.
Yine izleyicilerin <laughs> ahlaksız olanlarını yakaladığımız bir anda.
Çok teşekkür ederim. Övgüyü sevmem. Saçları düzeltmek lazım ama. Sizin böyle sorunlarınız çok yok galiba.
<laughs> Çok yok hocam.
Ya da azalıyor bu sorunumuz gitgide.
Ama Kanton FX kullanıyorum be. Artık sen <laughs> öyle bir şey bir reklam alayım oraya.
Kanton.
Kanton. Uydurduğum isim de bu.
Muazzam. Gerçekten yani şu ortam, kahve kokusu insanı güzelleştiren şeyler bunlar.
Normalde üçü bir arada içiyorum hocam ben. Bunlar sırf çekim için. Şovu bol. Aksiyonu bol.
Şey ama değil mi? Üçü bir arada VIP.
Yani VIP. VIP <laughs> otobüslerde verilenlerden. Ve reklam gelsin diye bütün markaları zikrettik hocam şurada.
Bin. Ben zaten bunun stratejik bir çekim olduğunu ve bundan sonra kanalın ivme yakalayacağını söylemiştim. Seni farklı bir noktaya konumlandıracağım.
Evet.
YouTube dünyasında bambaşka bir noktada olacaksın bu saatten sonra. Ben buradan ekmek derdinde değilim ama
Biliyorum hocam zaten yani verdiğiniz bilgiler bunun en önemli, yoksa gider kendiniz çikilobunuzu da çıkarırsınız. Oradan kornetinizi de çıkarırsınız yani.
kanal olarak da açarım kanalımı.
Tabii.
Kanal derdimiz olsa
Evet.
Allah'a şükür var bizim de internetimiz, telefonumuz.
Şükür hocam.
Çekeyim mi daha bu kahve olayını?
Yok hocam, bunu bir yerde keserim, benim de söyleyecek sözüm kalmadı.
Bence de keselim artık yani.
<laughs> Hani küfürsüz 3 dakika çok iyiydi.
İnsanlar zaten 30 bölümdür kahve yapmanı izliyorlar yani. Farklı bir şey yapacağız demiştik. Yine şeye tekrara düşmeyelim.
Evet hocam, yavaş yavaş bu videoyu da kapatmamız lazım. Her ne kadar çok önemli konulara,
Her ne kadar sürçülisan öyle mi kapatıyorsun sen de?
onu az sonra af dileyeceğim hocam.
Şimdi sen de herkes gibisin. Olur.
Her ne kadar ciddi ve önemli konularda konuşsak insanlar 1,5 saat falan izlemez.
Ama şakacı yönümüzü de vurguladık bence yani. Hani ciddi konuştuk ama.
Evet ama konular çok önemli. Bazı konular şaka kaldırmıyor.
Vay, onlara her şeyin şakası olmaz.
Yani Magnum rezervi var diyorsunuz ülkede.
Var.
Bunun şakası olmaz. Evet.
Var diyoruz evet. Kahveye bakalım. Değerlendirme yapalım önce.
Tabii hocam. Gerçek fikrinizi söyleyebilirsiniz bu konuda şeyim.
Bir özel şey var mı yani? Almam gereken bir tat.
Bu Etiyopya hocam. Evet.
Etiyopya bakalım. Ha, gerçekten Etiyopya. Ha. Bak oralara gittim.
<laughs> Oralara hiç gittin mi hocam? <laughs> Bir kere daha önce.
İçince gittim şu an. Etiyopya neydi Etiyopya?
Nasıl neydi? İşte kahvenin memleketlerinden biri.
O şey Habeşistan. Habeşistan olan Etiyopya yok o Habeşistan'la bir yer aynı yerde falan.
Yok hocam. Şu an kendi coğrafya bilgimle rezil olabilirim yani hiç.
O Etiyopya değil ama ya.
Ben ortaokul 2'ye kadar Isparta yurt dışında bir yer sanıyordum yani.
Ya var ya 500 Spartalıyım biz de.
Isparta gibi. <laughs> Bu tamam 500 <laughs> 300'dü ama bizim zamanımızda da yok.
500 mü 300 müydü? 500
İşte enflasyon her şeye vurdu.
savaş. Ya evet işte bunu yapmayalım bakın. Ben baştan beri söylüyorum. Böyle siyasi şaka yapmayalım.
Evet. Evet hocam, kusura bakmayın. Tamamen boş bulundum.
Enflasyon falan.
Evet hocam.
Buyurun.
Son böyle söylemek istediğiniz, verdiğiniz konuyla ilgili olur.
Uyanık olsun. Gençlere sesleniyorum. Herkes uyanık olsun arkadaşlar. Yani çok zor bir dönemeçteyiz. Vatan için, millet için ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Öncelikle tabii ki ne yapacaksınız önce? Farkındalığınızı arttıracaksınız. Ne oluyor, ne bitiyor? Okuyacaksınız, araştıracaksınız. Boş beleş kanallar izlemeyin. İçeriği dolu olan YouTube kanallarını izleyin. Dolu dolu. Size bir şeyler katan, öğreten. Mesela bir önceki anlattıklarımız kıymetli, değerli şeyler. Ha, değer bulur, bulmaz. Orasını ben bilemem. Ben tebliğ görevimi yerine getirdim. Yaptım. Bu görevi yaptım. Bundan sonrası size kalmış. Diyorsanız ki hocam kıymetli şeyler anlattınız. Bundan sonra buna göre bir planlama, proje içine gireceğiz. Ben mutlu olurum. Yok hocam saçmaladınız, ne alakası var derseniz de en azından iç huzuru diye bir şey var. Ben o huzurla evime giderim. Yastığa kafamı koyarım. Mışıl mışıl uyurum.
Sonuçta tebliğinizi yaptınız hocam. Siz bu gerçekleri birileri öğrensin diye.
Evet. Öğrensin. Evet.
Bak duygulandım hocam. Benim de sesim çatallanmaya başladı gerçekten. Şuramda. Hani şuramda yani böyle.
Oranı göremiyorlar şu an. Ben gördüm ama burnunu gösteriyor.
Evet, evet.
Şuram diyor.
Yani böyle <laughs> ağladım ağlayacağım hocam.
Şu aynen böyle gösteriyor. Şuramda diye. Ki yanlıştır bu gösteriş şekli.
Yıllardır çikilop rezervimiz var.
Bakın. Şuramda diye gösterilir. Şuramda diye gösterdi.
İşte hocam.
Evet.
Öğreneceğiz.
Buradan veda mı ediyoruz artık?
Evet hocam, veda edelim.
Çok ısrar ettin. Ben de çok direnemedim artık. Tekrar özür diliyorum sesim için. Daha güzel bir ses tonuyla, daha vurgulu, daha böyle crescendo, decrescendo sesimi iyi kullanabildiğim bir videoyla, daha önemli açıklamalarla umarım sizlerle birlikte oluruz tekrar.
Yani dahası da var diyorsunuz hocam.
Ya ben de var. Dahası çok. Bir bu kadar da yerin altında var diyorlar ya. Çok komiktir. Kastettiğim o çikiloptur.
Evet hocam.
Yerin altında bunlar. Buradan tabii ki ben şeyi de açayım. Melih Gökçek derse ki bir bilgi paylaşımını beraber paylaşalım bilgileri. Bunları ortak bir havuzda birleştirip ülkeye
Ya hocam artık bunların gün yüzüne çıkması lazım yani, yeter ülke olarak.
çıkar çıkar. Bu gerçekler çok fazla gizlenemez Onurcuğum.
Evet, <laughs> onu biliyoruz.
Güneş balçıkla sıvanmaz.
Onu biliyoruz.
Güneş balçıkla
Gri eşofman giydi. <laughs>
Çirkin. Yine çirkin bir şaka yaptın. Yani kanalın diyorsun. Kıymetli içerik zenginliği diyorsun.
Bunu geçemezdim hocam.
Bunu
Burayı keseceğim zaten. <laughs>
kesme artık. Bu da güzel bir şey değil. Samimiyetten çıkma. Kesmek de olmaz.
Ne olsa elimi kolumu bağlıyorsunuz hocam.
Ok yaydan çıktı mı geri dönebilir mi? Evet. O yüzden dilin kemiği yok derler. Diline hakim olacaksın. Ne demiş atalarımız? Neye hakim olacaksın? Eline, beline, diline.
Eline ne hocam? Çalmayacaksın, çırpmayacaksın gibi bir şey herhalde.
Tabii el, bir de el şakası da bazıları sevmez böyle.
Evet.
Böyle şak şuk elleriyle böyle sürekli şaka yapan. O da olabilir.
Diline.
Dil, bir defa dondurmayı yalayarak yemeyeceksin, ısırarak yiyeceksin.
Evet.
O olabilir.
Beline ne hocam?
O işte en önemlisi.
Ağır kaldır.
Evet. Bel belli bir yaştan sonra bayağı hassas yani eğilip kalkarken, spor yaparken. Mesela çocuk var bizim işte hop atlıyor kucağına. Onu karşılayamazsan, hazır bekliyor olmazsan gider bel.
Evet. Ya kaldıramayacağın yükün altına girme anlamı da çıkar hocam.
O da çıkar. Çok çıkar. Türkçemiz çok güzel, çok arı, çok derin bir dil. O yüzden ben sana söyleyeyim 10 dakika daha video çıkar yani bu sözden.
Çıkar hocam. Biz buna da ayrıca çekelim. O zaman hocam son böyle söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Evet. Valla söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonra günah benden gitti. İnşallah gerekli yatırımlar yapılır. Gerekli yerler, gerekli mesajları almıştır. Gitsinler, araştırsınlar. Biz de söylediğimiz her şeyin arkasındayız. İsterlerse beraber ben bölgelere giderim onlarla tek tek. Elimle koymuş gibi gösteririm. Harita bende.
Peki hocam şimdi son böyle kapanırken konuyu da açmak gibi olacak ama şeyi de korunuyor diyorlar hocam.
Rahmetli dedemin mirası. Kim?
Böyle bu kaynaklar işte büyüdür, cindir falan korunuyor diyorlar hocam.
Ben böyle sevmem böyle şeyleri. Öyle mistik hikayeler. Böyle işte çok hoşuma giden şeyler değil. Korursa Allah koruyordur Onurcuğum. Başka kimse korumaz.
Tamam, sağ olun hocam. İsmimi zikretmeniz beni çok mutlu etti. Teşekkür ederim.
Onurcuğum dedim. O da orada bir tereddüt yaşadım ben de. Yani çok tercih ettiğim bir şey değildir böyle cığımlar cuğumlar ama hani belli bir mesaimiz oldu seninle de. O yüzden onu da sana bir lütuf olarak görebilirsin.
Sağ olun hocam. Videonun bu kısımlarına beyin koyacağım hocam.
Beyin koyma. O biraz sıkıntıya düşürür bizi.
<laughs> Tamam hocam.
Bir de görsel olarak beyin bizim videoda gitmez. Başka videolarda iş yapıyor ama.
Evet hocam.
Ona şahit olduk yakın tarihte. Bizim videoda gerek de yok. Kendi kendimizi şaibeli bir duruma düşürmeyelim.
<laughs> Ayarlarız hocam.
Aman el kol bak eline, eline, beline, diline dedik.
<laughs> Çekeriz hocam ya. Doğru hocam. Az önce söylemiştiniz. Tamamen benim hatam.
Evet, beyin yok.
<laughs> En sevdiğim.
Evet.
Evet arkadaşlar bu hafta ünlü bilim insanı.
Ünlü falan ya yapma bunu işte, yapma bunu.
Ünlü hocam, en az 15-20 kişi tanıyor seni. <laughs> İddialarıyla, hayatını riske atacak iddialarıyla bu hafta bizimle beraberdi.
Teşekkür ediyorum. Son bir gözlerine bakayım yine izleyicilerinin.
Evet. Varsa hocam son.
Gözler yalan söylemez. Evet.
Ha, bir daha söyle hocam, ben çünkü orada üstüne konuştum.
Gözler yalan söylemez arkadaşlar. Bakın söylediklerimin gerçekliği konusunda tereddütü olan varsa şöyle bir sabitlesin, gözlerimin içine baksın. Teşekkür ediyorum Mutluluk kanalına. Kendinize iyi davranın. Oldu mu?
Sağ olun hocam.
Neydi?
Orayı ben alayım hocam.
Ne? Kendine, kendinde bul.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Görüşürüz.
Mutluluk kanalını takip edin.